Gerçekten kullanışlı bir şey olsun.
KARAAĞAÇ Belediye Meclisi Ekim ayı olağan meclis toplantısının ikinci oturumu Belediye Başkanı Doktor Özkan Yücel Başkanlığı'nda gerçekleştirildi.
Yap işlet devret modeliyle de olabilir burası.
Hangisi uygunsa, çabuk olacaksa bence halk için.
Meclis üyelerinin eksiksiz katıldığı ikinci oturumda ilk olarak İmar Komisyonu'na havale edilen Şefik Şeren Gökkaya'nın talebi görüşüldü. 2009 yılında belediye meclisinin aldığı kararla hayatta olan belediye başkanı ve diğer kişilerin isimleri cadde ve sokaklardan kaldırılmış, yerine yeni numaralar verilmiş olduğundan bu karara istinaden talep sahibi Şefik Seren Gökkaya'nın talebi komisyonca uygun görülmedi. Komisyonun aldığı ret kararı da meclis tarafından oy birliğiyle kabul edildi.
Oylarınızı sunuyorum arkadaşlar.
Meclis, birinci oturumda masaya yatırılan pazar yeri konusunu da karara bağladı. Meclis üyeleri şu an otopark olarak kullanılan alanın yeşillendirilerek pazar yeri olarak kullanılmasına karar verdi.
Olsun bir ay geç olsun bana göre. Meclis kararını bozmayalım. Bak bir dahaki ay verelim diyorum. Bana sorsan yazsınlar bir dilekçede.
Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen yardım dilekçeleri de bu oturumda karara bağlandı. Yanıkağıl İlkokulu ve Ortaokulu'na bir projeksiyon cihazı ve 20 tane sandalye gönderilmesi oy birliğiyle kabul edildi.
Okulların bir belediyesi yok. Yanıkal ve Bahçealan'ın.
Evet, bunlar.
Ondan dolayı Yanıkal ve Bahçealan'ın isteklerine olumlu talep. Kapaklı Fatma ve İrfan Bandalı bir de Tekirdağ'ın talebine de red çıkmış herhalde arkadaşlarımızdan.